Şimdi Mete'nin ar- bir arkadaşı geldi. Çok iyi bir oyuncu. Az kupa ama karakterleri bin kupa. Kendisi az kupa.
beş bin, beş tane, beş tane bin kupalı var ve on bin şeyi var.
on bin kupası var toplam.
on bin kupası.
Normal Brawl Stars şey kupası bu arada.
Vur vur vur. Helal. Bak oğlum bu adamla ben ne yaptım söyleyeyim mi? yirmi sekiz yük yaptım oğlum. Ben bu adamlarla oynarken hep ölüyordum çünkü göktaşı şöhreti iki geldi oğlum. Yendik de yani birinci olduk. <laughs> Lan! Ya şaka mısın? Hep bana saldırıyor bu da. Ben öldüm. Zaten ölmüştüm da. Hop. Hop. Hop hop. Git git. Hoş. Abi girdi. Ha, tamam. Nane yediniz. Oo.
Harbi yedik.
Neyse ikinci olmuşuz lan. Nane o kadar oldu. Bu adam hep tekrar oyna yapmıyor. Hep bir şey yazıyor bu arada. Yine yazacak. Bak. Neden yazıyor? Neden? Ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ay. Ha dur bir dakika ben şey o şöhreti atmıştım ben.
Hadi hazır verek bari.
doksan binlik, seksen üç binlik güneş şöhreti bir var.
Hazır hazır. Tamam hazır.
Aa!
Mete sende Standoff iki var mı?
Ay. Efendim?
Sende Standoff iki var mı?
Bir daha söylemem lazım.
Standoff iki de oynarız seninle.
Yok, bende yok ki. Sildim.
Yüklersin.
Bende var normalde o. Sildim ben.
Tamam yüklersin işte.
Ha, oynamayı da biliyorum zaten.
Aa, kit daha var. Bir kit daha var.
Aa, o zaman işimiz kolaylaşabilir.
Bak şuradakini aldım bak. Şuraya atla al istersen.
Ah, oğlum ben alamam onu. Ya. Tamam. <laughs> Lan çok iyiyiz lan.
Evet. Oradaki bazı da alırsak çok iyi olur bu arada.
Ay. Aa, oğlum biz iki kişiyiz. İki kişiyiz.
Evet işte ben de onu söylüyordum.
Ben de karşı adamlarda kit var zannediyorum. Ben de diyorum bunların ikisi nasıl atladı? <laughs> Dermişim ben buradayım. Yes. Atlayın. Atla atla. Adam atla.
Atladım.
<laughs>
Sonra intikam almaz inşallah.
Lan bu arada tekrar oynayalım oğlum, çok güzel bir taktiğimiz.
Ama o adam oynarsa.
Gel bakalım buraya.
Öldürdüm bir tane. Bir tane daha.
Hop. Tamam. Rahatız.
Allah.
Lan yanlışlıkla yaptım.
Lan. Fua. Koş koş koş. Öldürelim onu.
Oy çok iyiyiz lan.
Evet.
Öldürdü o. Wednesday. Lan. Gel lan. Oğlum sen bizi mi öldüreceksin? Lan.
Çok iyi oğlum.
<laughs> Oğlum tekrar oyna de.
Dur dur hayır hemen deme. Hemen deme.
Oğlum çıkmış yok ki tekrar oynanmış.
Adam derse. Ha harbi.
Dur bir dakika ben buna istek atacağım.
Allah. Ben de atacağım.
He, attım. Lan çok güzel ama. Taktiğimiz mükemmel işledi. Oğlum iki kit olmak ne kadar güzeldi lan. Ama şu an iki kit olamayacağız.
Lan bu arada adam doğru dokuz yüz yirmi beş kupa.
Aga be.
O kit.
O, oğlum bizim adam altmış bir bin beş yüz altmış dört kupa lan.
Ve kiti dokuz yüz yirmi beş kupa.
Harbi. Lan kabul etsin ya. Neyse bir şey olmaz. Gel bir daha girelim. Ay. Oğlum.
Dın dın dın.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben daha dün otuz bin kupa oldum. Onlar otuz bin iki yüz kupaya ol, kupa olacağım.
Ben bu arada dün otuz bin kupa aldım, gördün.
Hı hı.
Ömer'le oynadım en son maçımı. Ya bak bu savaş topunda da yenemedik ya Ömer yüzünden. Ama serim gitti. Ee, Leon tamam, Leon da iyi olur valla.
Ama kit olsaydı daha iyi olurdu.
Turuncu. Bence de evet. Gel lan. Öldüm. Ya Rabbi. Sen de doğuyorum ha.
Zaten bende de o adam da doğmadı, iyi olsun.
Bak, ölmüş yine.
Kaç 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 kaç.
O, orada adam var.
Burada mı?
Herhalde ya da şurada.
Yok burada. Yes yes.
<laughs> Oha. Ama bizim adam vurmuyor ki.
Aferin.
Taktik mükemmel.
Lan lan.
Alana öldüm ya. Neyse. Alana öldüm ya.
Aa, ikinci olmuş ha.
Zaten.
Ben de bunların hepsi bize niye saldırıyor diyorum.
<laughs>
Yok.
Çıksana, çık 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 çık. otuz bin iki yüz oldum da onun ödülünü alacağım.
Lan Yagas.
Aa, bayağı fazla verdi. yirmi beş kredi.
Bu oyunda bu arada. Gelmesin de.
Oğlum eskiden yetmiş binde hiper şarj veriyordu ya da efsanevi. Bak yüz bin yapmışlar.
Tamam. Hazır ver.
Niye yaptılar lan? Hep güzeldi.
Hazır ver hemen. Hazır ver şu an.
Ee, uyku koyuyor. Ee. Bak.
Arkadaşlar bu arada iki dakika sonra bir daha kapatacağım. Sonra çekmeyeceğim.
Arkadaşlar Ömer'in Ömer'in takipçileri bak. Size sesleniyorum. Uykulu uykulu video çekiyoruz. Bak esniyor zaten videoda.
Değerimizi bilin.
Mete sen bu arada video çekiyor musun?
Hayır.
Tamam. Benim kanalımda yayınlanıyor o zaman.
Allah o takım riskli bu arada.
Yayınlanıyor.
Haydi bakalım. Ley ley ley.
Ben bir sürü yük kastım sana. Ah.
Nasıl kastın amına? Dört tane yük ben aldım.
Ben de üç tane yük kazandırdım.
Neyse. Bana iki tane kazandırdın. Kendine üç tane.
Lan. Hı.
Tamam. <laughs> Lan dört bin vuruyor bu arada. Gel can dolduracağız. Oha!
Kaçmam gerekti.
Aa dur dur. Onu, onu oraya çek. Bence de öldürsün o. Lan.
Ya bizim Mendy de öldü.
Helal lan. Ben de bir şey nasıl ben lan? Lan dur dur dur.
Lan bunlar nerede diğer takım?
Saklanıyor onlar. Aha. Gel.
Bulamadık.
Bak şurada Squeak var ya. Aha. Kim izliyor ya?
Hadi. Yenilsinler artık bunlar. İki takım kalsın da.
Oğlum. Buradaymış buradaymış.
Öldür hemen.
Öldüremem ki.
Ya oğlum, oğlum.
Adam da hayvan. Neyse.
Niye öldür hemen?
O da kaybetme.
En azından saldırsaydın.
Oy.
Neyse arkadaşlar şimdi kapatıyorum.
Lan.